Peki, biraz daha açayım soruyu. Eee, biz maneviyatta neye suç diyoruz? Örneğin maneviyatta hırsızlık ne demek? Adam öldürmek ne demek?
Maneviyatta hırsızlık bir başkasına iyilik yapabilecek iken, öyle bir fırsatım var iken yapmamak demek. Adam öldürmek demek, içimde kötü bir arzuyu kullanmamak demek. Maneviyatta kendimle çalışıyorum ama. Yani bir iç çalışma. Bu dünyada o yüzden hırsızlık başkasının malından çalma. Maneviyatta hırsızlık başkasına yapabileceğim iyiliği yapmamak hırsızlık.
Şimdi biraz o tarafa doğru e, devam edelim. Ama biraz önce söylediğiniz şey vardı. E, modern hukuk sisteminde suç bireysel olarak sayılıyor. Yani bahsettiğiniz e, çevresinin işte şunun kardeşi, şunun oğlu ya da annesi gibi bir durum söz konusu olmuyor. Sadece bireyle sınırlanıyor. Ama bu da galiba o toplum...
Tüm toplumun tabii, tabii ki bir suç işlendiği zaman bak, hepimizin suçu diyebiliriz.
Hı?
Tam toplumun suçu. Niye? Çünkü birbirimize bakmıyoruz. Birbirimize sevgimiz, saygımız yok. Birbirimizi tutmuyoruz. Birisi zor durumdayken ona yardım etmiyoruz. Onu düşünmüyoruz. Dolayısıyla da insanlar izole edildikleri zaman, yalnız kaldıkları zaman, çaresiz kaldıkları zaman işliyorlar. Toplumsal problem bu.